Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Güzel, mübarek bir Ramazan ayındayız. Bahar ayındayız. Aynı zamanda Ramazan baharındayız. Allahu Teala Ramazanımızı mübarek kılsın, bizler için bereketli kılsın inşallah. Bugün Davet ve Kardeşlik Vakfı Başkanı Doktor Maruf Çelik hocamızla beraberiz. Kendisiyle inşallah Ramazan hakkında hasbihalde bulunacağız. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk İbrahim Hocam. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah Ramazanımızı mübarek kılsın inşallah.
Amin inşallah.
Hadiste belirtildiği gibi men sama Ramazanı imanen ve ihtisaben gufire lehu ma taqaddeme min zembihi buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Ramazan orucunu iman ederek ve karşılığını sadece Allah'tan bekleyerek tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanıyor. Böyle mübarek, güzel bir Ramazan ayındayız. Bu, bu ay hocam bizler için aslında ne ifade ediyor? Nasıl bir ibadettir Ramazan ayı?
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ee, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu vesileyle Allah Celle Celaluhu bu Ramazan'ı hem bize hem tüm İslam alemine, tüm Müslümanlara iyi bir Ramazan olarak yaşatsın. Bu Ramazan'ı günahları bağışlanmış olarak, hayatına iyi bir değişim yapmış olarak bu Ramazan ayından çıkmayı da bizlere nasip etsin inşallah. Ee, Ramazan dediğimiz zaman e, belki Ramazan'ın böyle zihnimizde bazı net konuları olması gerekiyor. Ramazan idrakımızın iyi olması gerekiyor. Ee, Ramazan her şeyden başlıca, yani başlı başına bir ibadettir. Ee, yani biz herhangi bir Müslümana sokakta bir soru sorduğumuz zaman, yani İslam'ın diyelim ki en belirgin ibadetleri nedir? Der yani kelime-i şehadet getirmek, İslam'a girmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Yani en başlı başlı. Hatta diyebiliriz ki pratikte yani Müslümanın namazdan sonraki belki en önemli ibadeti olduğunu söyleyebiliriz. Bu önemli olan bir husus. Fakat aynı zamanda Ramazan'ın diğer ibadetler için bir umman olma, tabir yerindeyse bir e, yatak olma, bir nehir yatağı olma fonksiyonu da vardır. Yani nasıl ki biz Ramazan ayı geldiğimiz zaman oruç tutuyoruz. Aynı zamanda Ramazan'da namaz kılıyoruz ve daha iyi namaz kılıyoruz. Ramazan'da diyelim ki Kur'an-ı Kerim okuyoruz, daha iyi Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Ramazan'da infakımız, sadakamız, bağışlarımız, sosyal yardımlarımız, e, toplumsal kaynaşmamız, yani diğer ibadetleri de bu ayda daha yoğun yaşamış oluyoruz. Yani diyelim ki bir tek başına bir ibadet değildir. Aynı zamanda diğer ibadetler için bir zemin oluşturucu, bir fonksiyon oluşturucu, buluşturucu bir özelliğini olduğunu söyleyebiliriz. Bu da aslında önemli olan bir husustur.
Ee, Ramazan'la ilgili e, hadis-i şeriflerde ifade eden çok güzel, çok şirin, şirin ifade eden birisini ifade edeyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi. Kullu amel ibni Adem lehu illa savm. Yani insanoğlunun tüm amelleri onun içindir. Oruç hariç. E, bu tabi kutsi bir hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Allah'tan bilgi alarak bunu ifade ediyor. Kullu amel ibni Adem lehu illa savm. İnnehu li ve ana eczi'u bihi ev uczi'u bihi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Yüce Allah'a adına, yani oruç hariç tüm ameller insanoğludur ama oruç bana has bir ibadettir. Evet, aslında namaz da diğer ibadetler de Allah'a has kılınan ibadetlerdir. Fakat Yüce Allah'ın orucunu kendine ait kılması, kendine intisap etmesi, özel demesi ayrı bir ona değer katmış oluyor ve diyor ki onun mükafatını ben vereceğim. Bu önemli olan bir husus. Yine aynı zamanda biz biliyoruz ki kıyamet gününde haşir bittikten sonra insanlar cennete gireceği zaman Rayyan adına bir kapı var ve oradan sadece oruç tutanlar, oruç ehli olan insanlar oraya girmiş oluyor. Bu aslında önemli olan bir husus. Yine Ramazan idrakimizle ilgili belki en çok e, zihnimize yerleştirmemiz gereken noktalardan birisi de şu. Ramazan sadece İslam ümmetine has bir ibadet değildir. Dikkat edilirse Rama, e, orucun farziyetini ifade eden ayet-i kerimede şöyle ifade ediliyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Yani ey iman edenler, oruç üzerinize farz kılındı, yazıldı. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Yani aslında bir Müslüman oruç ibadetini yerine getirdiği zaman bir e, tarihi bir kökene sahip olduğunu da hissetmiş olur. Yani ben e, sadece İslam ümmetine has bir ibadeti yerine getirmiyorum. Aynı zamanda Adem Aleyhisselam'dan itibaren tüm hak yol ümmetlerinin ibadetini de yerine getirmiş oluyorum. Bu da aslında oruca ayrı bir anlam, ayrı bir değer katmış oluyor. Yine belki oruçla ilgili ayet-i kerimede bir e, ifade var. Çok hoşuma gidiyor. Orucun farziyetini ifade ayetlerde diyor ki eyyâmen ma'dudat. Yani oruç üzerinize farz kılınmıştır. Eyyâmen ma'dudat ne demek? Sayılı günler olarak. Çünkü sayılı günler ifadesi iki tane önemli bir çağrışımı var. Birincisi şu, nispeten İslam'ı tembelce yaşayan veya fiziki şartları İslam'ı ve orucu iyi yaşamayı biraz zorlaştıran kişilere yönelik bir çağrışımdır, bir mesajdır. Siz şöyle düşünün, yazın diyelim ki sıcak bir dönemde bir bölgede oruç tutan bir insanı düşünün. Veya kışın dahi olsa yoğun bir fabrikada çalışıyor, ağır bir işte de çalışıyor, fiziki güç, enerji gerektiren bir iş yapan bir işçiyi düşünün. Bu insanlara oruç zor geliyor. Yani tabir yerindeyse bunlar işte oruç otuz gün nasıl tutacağım gibi zihninde zorlaştırabiliyor. Ayetin aslında onlara verdiği mesaj nedir? Orucu gözünüzde büyütmeyin, ağırlaştırmayınız, <laughs> zorlaştırmayınız. Sayılı günlerdir, çabucak geçer. Yani bu bir teselli, bu bir moral verme, bu bu işi kolaylaştırma ile ilgili olan bir husus.
Diğer bir çağrışım da şu diyebiliriz. E, nispeten İslam'ın Ramazan nimetinin, oruç nimetinin farkında olan, fırsatları değerlendirmeyi bilen ve İslam'ı zirve bir şekilde yaşayan insanlara yönelik bir mesajı şu ki, diyor ki aslında eyyamen ma'duda, sayılı günler, bu bir fırsat ifadesidir. Yani siz diyelim ki hayatınızda iyi bir değişim, dönüşüm yapmak istiyorsunuz. İyi bir yenilik yapmak istiyorsunuz. Allah'ın bağışlanmasını hak etmiş olarak çıkmak istiyorsunuz. Hadis-i şerifte ifade edildiği gibi, edildiği gibi Ramazan'da bağışlanmış ve cehennem azabından azat olmuş olarak çıkmak istiyorsanız o zaman bu fırsat iyi yakalayınız. Yani bu fırsatı kaçırmamaya çalışınız. Şöyle düşünebiliriz. Ee, geçen sene bu vakitte bizimle beraber yaşayanlar, bizimle beraber Ramazan'ı, orucu idrak edenlere, edenlerden nice kişi şu an yoktur. Ölmüşlerdir. Aslında tekrar Ramazan'ı yaşamayabiliriz. Bilinçli, Ramazan nimetinin farkında olan bir Müslümanın şöyle düşünmesi lazım. Allah Azze ve Celle tarafından bana sayılı günler verilmiş, her zaman verilemeyebilen bir fırsat verilmiştir. Benim bu fırsatı iyi değerlendirmem lazım. Yani bu Ramazan son Ramazanım olabilir şeklinde bir yaklaşım olması gerekir. Aslında bunu diğer ibadette de görebiliyoruz. Mesela bir hadis-i şerifte namazla ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi sallu salate muveddi'in. Yani vedalaşan kişinin namazı gibi namaz kılın. Yani son namazını kılan kişinin namazı gibi. Yani düşünün ki biz bilsek yani öğle namazı ve ikindi namazı son kılacağımız namaz olur. Ondan sonra diğer ahirete göç edeceğiz, diğer aleme göç edeceğiz. Nasıl ki bir iyi bir hazırlık yapıp iyi bir namaz eda etmeye çalışırız. O zaman aslında bizim ibadetlerimizi, orucumuzu da öyle bir şey yapmamız gerekiyor. Ee, Allah Celle Celaluhu Ramazan'ı iyi bir şekilde yaşamayı bizlere inşallah nasip etsin. Evet.